Evet izleyicilerimiz, abonelerimiz ve de takip edenler. Bugün sizlerle birlikte, yani benle, Emre ile ve Semih'le DayZ videosu çekeceğiz. İzleyeceksiniz. Evet Semih.
Hoş geldiniz.
Evet, Semih'in çok sıcakkanlı karşılamasıyla tanık oldunuz. Evet. Evet, şimdi birbirimizi bulmaya çalışıyoruz burada. Şimdi ne kadar doğru ne kadar yanlış gittiğimizi ben bilmiyoruz ama yani raylardan birbirimizi bulmaya çalışacağız.
Challenge accepted. Hadi bakalım.
Hadi. Abi Semih.
Efendim.
Abi şu elini bir yala bakayım abi şeyde DayZ'de. Tamam mı? Abi rüzgar hangi yönde esiyorsa abi o ters yönde bana doğru koş, tamam mı?
Elimi niye? Nasıl yapacağız onu bir <laughs> detaylı anlatırsan.
Yok abi, şaka yapıyorum. Allah iyiliğini versin Semih.
Ya oğlum ciddiye aldım ya.
<laughs>
Ben dün aldım ya oyunu, daha bir şey bilmiyorum.
Oğlum ne oluyor lan? Ben de bir anda adam atlıyor ya. Şşş.
Aha Ha.
Oğlum ben oğlum bana ne oluyor lan?
Kanka çürük elma var, yiyeceğim ben bunu ya.
Heh, çürük elma mı?
Ha.
Abi şimdi bir doktor çocuğu olarak yani hani bence yeme. Bence yeme.
Yedim yedim. Yedim. Artık ölürsem <laughs> beni köyümün topraklarına gömün.
Ee, Neyse abi dur abi. Ben şimdi bak abi bir şehirdeyim. Galiba Çernarus'tayım ben şu an. Yani map'imiz yok, pusulamız yok, hiçbir şey yok. Hani nasıl bulacağız bilmiyorum birbirimizi. Ama buluruz ya buluruz. Yok ben evet yok. Elektro'da da olabilirim, Çernarus'ta da olabilirim. Şimdi ben bu oyunu Arma 2'de de oynadığım için az çok biliyorum arkadaşlar.
Hı hı. Ama ben Diyarbakır'dayım şu anda.
Evet. Oğlum vay vay vay. Abi ben Eminönü'ne çıktım galiba ya.
<laughs> Şu kabakları alamıyor muyuz ya?
Oğlum abi valla ağaçlardan falan toplama da olsun. Allah bismillah. Aa yoksa Allah'ıma bir dakika. Şuradan çıkmam lazım.
Ama
Bir dakika, çok güzel bir yere buldum.
yapma ya. <laughs>
Allah.
Ne buldun abi?
Allah. Ya çok güzel bir yer buldum. Daha içinde bir şey var mı yok mu tam emin değilim ama olsun. Hastaneyi buldum abi.
Ben öyle bir yere düştüm ki içinde hiçbir şey yok. Hastanede vardır mutlaka bir şeyler.
Kesin abi. Kesin ya Çernarus'tayım ya Elektro'dayım abi.
Belki şimdi ben tren raylarından mı geleceğim lan? Emre ben zehirleniyorum galiba.
Yok abi ya, yardır abi sen ya.
<laughs>
Ben Allah köşeye döndüm. Semih herkes kendini düşünsün arkadaşım. Kusura bakma.
Ya burada da bir ton bina var da içinde hiçbir şey yok. Abi my mouth tastes weird diyor.
Oo Semih abi silah çıkan yer var abi bak itfaiye binası.
Hı hı.
Onu buldum lan. Lan ilk seni bulmamışım he.
Ya bu nasıl bir şey? <laughs> Koşarak gel koşarak geliyorum bekle.
<laughs> Dedim bak tabancamı alır sıkarım beyne.
<laughs>
Oğlum ama şimdi böyle deme kesin silah çıkmayacak. Ulan geçen oyun mermi çıktı. Kaç tane bir türlü silah bulamadım ya.
Ha?
Dur bakayım.
Mermileri artık <laughs> elinle atacaksan sanki.
Aynen abi ya, bir dakika dur bakayım bir dakika. Bir dakika. Aha, yoksa yok lan sandalyenin başıymış, Allah kahretmesin.
Emre ben zehirlendim kanki.
O Semih abi dedim işte içme onu yeme diye, zıkkım o ya.
<laughs> Ne yapayım oğlum, adam açlıktan gidecekti.
Abi, abi valla pantolon buldum şu an ama yani ne kadar işimize yarar bilmiyorum.
Bana lazım kanki, getir. <laughs> Demin amnezi çekti.
Ya abi bence bu çıplak olma olayı olsaydı burada güzel olurdu ya.
Aynen.
Bak kürek buldum bir tane. Shovel. Oh. Da niye alamıyorum lan ben bunları? Heh, alıyormuşum, bir anda korktum. Abi şimdi of abi elimde kürek var var ya, zombie gelsin patlatacağım beynine.
Abi o da şey diyeceğim ya. I am starving diyor. Ben açlıktan gebereceğim galiba yakında.
Abi ölmemeye gayret et yani Semih. Ben dedim abi valla doktor çocuğun tavsiyesine uyacaktın yani, o sıra bakma.
E- Emre Bey orada silahlar mermiler, ben de burada açlıktan öleceğim.
Oğlum kaslık buldum ama ben bayağı buldum yani. En üst kata inşallah şöyle bir silah olur ya. Ulan gene yok Allah'ım, ben bu Çerner ya elektrodayım galiba ben ama.
Yön değiştirdim.
İnşallah. Abi bir dakika, pusula buldum lan. Vallahi pusula buldum Semih.
Kabe ne tarafta kanki?
Abi, bir dakika dur. Aha. Abi saatmiş la bu.
Saate ne yapacağız oğlum?
Ya, alamadım ki lan.
Alınmıyordur belki.
Alınıyor alınıyor da. Alacağım onu lan, dur.
Ben belli bir süredir bir yere doğru koşuyordum, sonra fikrimi değiştirdim. Öbür tarafa doğru koşuyorum.
Neden abi?
Bilmiyorum. <laughs> Hissettim, hastane orada dedim, bak tam karşıda.
Abi ben çok güzel yerlerdeyim şu an. Bir de markete girip bir yemek falan bulsam var ya, yaşadım ha.
Ben buldum da ben buldum da bir şey yaramadı.
Köşeyi dönüyorum.
I am sick diyor.
Tövbe.
Hastayım diyor.
Tamam tamam Semih. Hastasın sen.
Emre gel beni kurtar Emre.
Abi sen gerçekten bir sik oldun galiba şu an. I am...
<laughs> Espriler, şakalar. <laughs>
<laughs> Hey. Espriler, komediler ama bir dakika.
O değil de
<laughs> Ne oldu?
benim adamın rengi attı lan.
Oğlum.
<laughs>
Oğlum bunda bir antibiyotik falan var da kanka, sen antibiyotik bulamadan ölürsün he.
Tabii oğlum, ben oraya geleceğim daha yarım saat. Bu arada ense tıraşımı göstereyim.
Abi, abi var ya zombie çıksın var ya, küreği beynine beynine var ya.
Çok güzel.
Oh oh gel gel gel. Oh güzel güzel güzel. Dur abi koş. Oh gelin lan gelin. Aha dur. Ulan zombie çıkmıyor la karşıma.
Zombie bilmiyorum ben. Buralarda hiç görmedim. Abi
Dur bir dakika abi, şu marketi bir bulsam var ya, köşeyi döndüm ama. Neyse gene shovel bulduk, iyi ya.
ben onu da bulamadım. İki tane pil, bir tane el feneri var.
İki pil ne var? Bir de el freni.
El freni, evet.
Olsun abi, gece yok ama olsun, sen onu gene bir kullan abi. Abi zombinin gözüne tutunca şey oluyor ya, zombie sersemliyor, öyle hatırlıyorum ben DayZ şeyinde, Arma 2'de.
İnşallah, çünkü eşek gibi koşuyorlar. Aha, zombie mi lan bu?
Oh be, marketi de buldum. Oha, market. Aa, fabrika var. Aha zombie.
Emre.
Hadi bakalım. Hadi bakalım edelim. Gel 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 gel.
Emre.
Heh, ne oldu?
Ben hastayım bu. Ben hastayım, bu beni yemez değil mi? World War Z taktiğiyle.
Yer abi, niye yemesin ki?
Bilmiyorum, hala beni takmadı şu anda.
Biraz sana biraz şey oldum galiba. İyi destek oldum ama abi bu niye ölmüyor lan?
Vallahi saldırmadı lan.
Oğlum beynine 5 kere vurdum ölmedi lan.
Zombiler ölümsüz kanki, hepsi God mode açmış.
Ben de öyle zannediyorum abi. Abi bu ne? Bir de adam asker zombie belki bir şey çıkar diye vuruyorum yarım saattir, ölmedi yani.
Bir de yere düşüyorlar bazen yumruklayınca.
Hayret. Ha, o şey abi, o bir bayıltmak için gibi bir şeydi, saçma ya valla.
Anca daha uzun süre düşmesi lazım ki kaçmaya vakit artsın.
Abi bant buldum ya. Ya yemek istiyorum arkadaşım. Fabrikanın bir yerine girdim, anlamadım neredeyim, çıkamadım bir türlü ya. Of Semih.
Ha,
Abi hastane var abi. Hani şey abi, izleyiciler söyleyeyim, bu hastanede bazen kutular oluyor.
tamam.
O kutuların içinde bandaj işte, bir dakika. İyi Trot'un Allah, bir dakika zombim var. Ay zombie, oha lan lan abi öl lan artık ulan, öl Allah senin. Neyse hastanedeyim. Bir şey olursa
Öldüm.
ve öldü. Öldün mü?
Yok lan. <laughs> Tren raylarına yattım.
He, heh, öldürdüm lan zombiyi. Ulan abi kanamam başladı. Allah'tan hastanedeyim he.
<laughs> Benim kanamam olsa gittim ben kesin.
Da lan bu lan burada bandaj bulamazsam ama oturur alırım lan. Lan abi vallahi abi asıl hastanedeyim ya.
Bulamadın değil mi?
Gerçekten burası aynısı bir kutu olacaktı. Nerede o kutu ya?
<laughs> Emre göte geldi.
Abi ya üf. Abi ama değişmiş bu hastane. Aha dur. Bu ne bu ne bu ne? Ya abi domates buldum hastanede. Allah'ım ya.
<laughs> Bana getir kanki.
Abi ben de bozulmuş şey yedim. Domates yedim ama inşallah bir şey olmaz. Hadi bakalım.
Sen de mi bozuk yedin?
Abi ben de Aha tuvalet ama öleceğim ben galiba abi. Abi hastane bandaj yok ya ulan. Öncekinde var ya. Aha dur. Yok güneş ışığıymış lan, ben de tüh, Allah kahretmesin. Kara düştü diye. Ya abi ikinci bir tuvaleti de buldum. Bu gerçekten bandaj yok. Ben Çernobrus'tayım bu arada, kesinleşti bu.
Nasıl anladın abi?
Ya, ya işte abi benzetiyorum yani. Nasıl desem, özel yetenek mi diyeyim yani, oyundaki bilgim mi diyeyim bilemem.
Vay vay vay.
Ha bir dakika bir dakika, bu ne bu ne bu ne? Bir dakika galiba.
Tabii hemen söyleyelim. Emre Bey de Arma 2'dendir, DayZ oynuyor kendisi. O yüzden bayağı bilgisi var yani.
Heh, yani ayıptır senin. Bu ne lan?
Emre zombie gördüm. İki tane, üç tane falan.
Oha! O bu ne lan? Ana.
Ben de anlamadım ama bir şey ben turn on yaptım ama yani.
El feneri lan.
Neyse neyse.
Atla hadi bakayım.
Abi öleceğim ben galiba. Olsun olsun. Buna da şükür.
Deniz fenerine gelsene.
Equipment aç.
<laughs> Abi boşver biz buluşmayalım artık.
<laughs>
Envanterine baksana.
Oğlum zombiler saldırmıyor lan bana.
Bleeding evet çok had safhada Emre.
Abi Semih.
Efendim.
Kanamama bak. O bu arada ben galiba bir şey keşfettim burada. Bu DayZ'de şey var. Adamı esir alma var ve hücre gibi bir yerler var herhalde, orada tutabiliyorsun. Ya, tam bilmiyorum. Ya, yeni oynuyorum DayZ'yi ben de. Galiba onu fark ettim ben de. Bak,
Ne yapacaksın abi? Orada tutup.
ya adamı esir tutuyorsun abi, ne bileyim yani bir elbet bir şey yarar. Aha ikinci hastane, Allah'ım lütfen. Ya, ama bu hastaneden bir şey çıkmıyor ki ya.
Abi.
Öf.
Adam iki tane hastane buldu. Ben daha ev bulamadım ya.
Abi bir de zehirlenirsem ben gideceğim ya. Vallahi gideceğim.
Çayır çimen geziyorum.
Niye bakmadın oraya?
Bir market buldum. Ya belki bandaj olma ihtimali düşük ama belki abi markette hiçbir şey. Abi bu DayZ'ye bir şey mi oldu ya acaba?
Ye la.
Abi hiçbir şey çıkmıyor ya. Allah Allah. Eskiden burada neler neler çıkardı ya.
Ben de başka bir şeye geldim. Bölgeye geldim ama.
Sen öldün mü abi?
Yok. Hala koşuyorum.
Abi bu ne ya? Aa kafaya takmalık şey buldum lan. Şş, Semih.
Hı.
Bu yeni galiba abi. Kafaya takmalık neydi lan onun adı? Baş üf, el feneri gibi ama.
Kask ne? Ha, şu işçilerin kullandığını mı diyorsun?
<laughs> Aynen aynen.
Çalışıyorsa hoş.
Çalışıyor anne. Ana oğlum çok güzel olmuş lan aslında bu.
Tabii lan.
O hem ateş edip hem de bu DayZ şeyde yoktu. İlkinde yoktu. Bu çok güzel yapmışlar adamlar.
İyi de gece olacak mı ki?
Tebrik et. Bak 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 gene. Gece ya bazı serverlarda değişiyor. Adamın koyduğuna şey gece modlu yaparsa olur. Abi bak gene bir zombie geliyor. Elimde shovel koyuyorum koyuyorum ölmüyor zaten.
Hiç silah bulmadın mı sen şu ana kadar?
Allah Allah. Abi buldum abi, kürek buldum.
Başına vuracağım.
Tamam.
Kürekle başına başına vuruyorum ölmüyor ya. Heh. Abi ben bu ne ya? Tabelayı buldum ama Rusça yazıyor burada. Ya gerçi Rus öbüründe de altında eskiden de Rusça yazıyordu da altında bir ayıptır günahtır ya.
Evet.
Vallahi ayıptır günahtır insan İngiliz. Aha. Aha. O bir şey oldu lan bana. Şş. Abi ben Semih.
Efendim.
Abi benim kanamam had safhada. Bir de adam susadım diyor. Abi ben kilisenin yolunu tuttum abi.
Fıs.
İtfaiye Emre itfaiye.
Bok içsin.
<laughs>
İtfaiye girdin mi?
Şş, Seni, abi ben Papa'ya güveniyorum abi.
Efendim.
Şu an kiliseye sağ adımla girdim. Yani Bismillah, Allah'ım sen büyüksün.
Besmele gibi.
Oğlum
Abi oğlum Papa'yı değiştirmişler lan buradaki.
Papanın orada ne işi var lan?
Abi bak, bak burada 3 tane yok. Bir tane İncil görüyorum. Yani birini yok. Olmuyor, okuyamıyorum. Aha bir şey buldum lan. Ulan giderek pantolon mu bulunur ya?
I can feel body. Bak diyor. Pantolonumda diyor şey hissediyorum diyor.
Ya bırak, ölüyorum zaten ya.
Sıcak kan.
Ses. Abi neyse ben bir daha şu itfaiye binasına gideyim. Belki bir şey bulurum tekrardan. Ölmeden önce bir son demlerimi yaşayayım. Bak.
Abi aynı şehri mi buldum ben yine ya?
Beni duyuyor biliyor musun Semih? Abi şimdi duyuyormuş.
Duyuyorum. <laughs>
Oha.
Oğlum sesi çok alıyor ya hani. Ben gene yani ne yapsam bilmiyorum ki ya. Kuzeye aha. Abi yangın tüpünü alamıyor muyuz ya?
Çok geniş bir şehirdeyim, inşallah hastane vardır burada.
Nerede?
Ne bileyim, bir şehire girdim demin.
Ya abi ben girdim de ne oldu? Öldüm çıktım ya. Sen hala hasta mısın?
Evet. Sen kilisede misin şu anda?
Valla kiliseye geleyim mi ben?
Olabilir. Bu
Abi ben ekran kararıyor. Ben kilisenin yolunu tuttum Semih.
okul binası mı burası ne? Aman işte bir şey.
Kiliseyi buldun mu? Kiliseyi buldun mu?
Evet.
Bekle beni.
Böyle sarı şeyleri var değil mi?
Abi valla yok Semih. Allah'ım ya.
<laughs>
Şimdi bir şey diyeceğim. Neyse.
Karşıdan koşan sen misin lan? Şey, elinde kürek olan.
O benim. Aa Semih.
Abi ciddi misin ya?
Abi bu şaka mı?
<laughs> Vallahi şaka.
Oğlum senin ağzını kıracağım ben. Gel buraya. La, oğlum.
Her, her tarafın kanıyor kanki.
Vallahi vururum ha.
<laughs> Şş, sakin ol.
Şş,
<laughs> Sen beni kim buldun biliyor musun?
Kaçma lan. Gel buraya. Oğlum bu kadar geniş haritada birbirimizi bulduk ya. Yani Semih.
Abi şu Ha
Ölürsem eşyalarımı alma ya, tamam mı?
tamam.
Ağzını kırarım.
Şu çatıdan da biri indi abi. Bir kişi daha var.
Kafamdaki şeyi göstersen abi.
Hemen zoom in yapalım. Dön bakayım. Senin gözlerin niye kapalı lan?
Abi ölüyorum diyorum inanmıyorum bana bak. Ekran karardı oğlum. Ekran karardı lan.
Hastayım dedim dedim inanmadınız. Gel. Kavga edek mi?
Şş, Semih.
<laughs>
Vallahi beynine vururum bak.
Hadi abi.
Dalgalanmayı görüyor musun?
Yap bakayım.
Semih dur dur ben come on. Semih dur abi şu karşıya geç abi. Kavşağa geç abi.
Kavşak. Ha.
İşte neyse neyse. Abi I need drink diyor ya. Be adam ölüyorsun lan. Ölüyoruz oğlum kanamadan.
Kanama çok ne bileyim hiç gerçekçi olmamış.
Oğlum kanama gerçekten gerçekçi olmamış.
Bekleyin.
Da oğlum ben hala ölmedim ya. Bu kadar kanama ölmem lazımdı.
Az kanıyordur lan belki.
Dur Semih bekle abi.
Buyur.
Neyse gel hadi gel biraz dolaşalım ya. Şu şehri keşfedelim gel.
Bir şeyler bulalım abi hadi. Burada bir şey var mı?
Şehir sana yok oğlum ya bir pantolon var. Dur bari giyeyim ya da neyse boş ver hadi gidiyoruz.
Hadi.
Gel gel abi gel. Seni gel şu markete götüreyim. Bak ben bu haritalara bilirim bak.
Vay.
Neredesin lan sen?
Arkandayım da.
Lan kilise değil mi? Gel abi. Abi arkandan bir anda güneş vurdu tövbe estağfurullah. Bir de kilisedeyiz yani.
<laughs>
İnsanın aklının ucundan geçmiyor değil. Gel abi gel. İlk istersen seni şeye götüreyim ha bak. Nerede silah çıkacak yere götüreyim mi Semih?
Götür. Çıktıysa tabii.
Ha bak bir de şu hastaneye bir daha girelim. Gel Semih. Neredesin? Heh.
Abi yerde bir şey var, ben alacağım bunu.
Abi onu ben de anlamadım ya. Az önce açtım onu ben.
Niye alınmıyor lan bu?
İşte ben de onu anlamadım.
Ha senin dediğin bu muydu?
Abi, abi gene bozulmuş. Cık, Allah'ım ya.
Neredesin lan? Çık dışarı, çık çık çık. Kaybettim seni.
Neden ne oldu?
<laughs> Kaybettim seni. Neredesin?
Buradayım buradayım. Şş, şş, sakin ol evlat.
Ha gördüm.
Abi şu hastanede bir şey bulmam lazım benim ya. Vallahi bandaj yok mu? Koca hastanedeyiz ya. Ayıptır günahtır ya.
O ne lan? Patates mi?
Ya abi kivi mi? Ya kivi buldum hastanede.
Oğlum bozuk.
Domates bak bir de abi biz manava mı geldik ya?
Oğlum bozuk değilse alalım lan.
Ya anlamıyorum manava mı geldik? Hastaneye mi geldik?
Bozukmuş. <laughs> Evet manavdayız şu anda.
Ya ben gidiyorum abi yeter ya.
Üst katlara bakmayacağım mı abi?
Böyle bakalım abi üst katlara son yazana öleceğim abi gel ya çıkalım şu üst katlara.
Sen ölürsen ben seni kaybedeceğim.
Abi öncekinde şey yoktu ya böyle katlar yoktu.
Tek katlı mıydı o?
Efendime söyleyeyim medeniyetleşmişler bu arada tuvalet yapmışlar her kata. İkişer tane. Ama bandaj...
Önceden yoktu.
Ah bak Semih bandaj galiba.
Blood bag.
Çekil lan.
Blood bag.
Abi bassana bana be Semih.
Sen niye basamıyorsun lan?
Kendine basamıyorsun oğlum.
Ha dur. Çok arkadaş canlısı bir oyun. Evet aldım.
Ha, basabiliyor musun? Bakayım bir de onun için borular falan olması lazım ya.
Nasıl basacağız abi?
E şimdi gel abi bana söyle şey yap. Mouse'un topçuyla bakayım oyna biraz.
Collect blood diyor.
Ha yap bakayım onu. Aha.
Abi ben senden kan alacağım şu anda.
Abi Semih dur. Semih. Şş. Oğlum benden Şş, Semih vallahi Allah'ım şabunumu aldım beynine patlatacağım he.
<laughs> Tamam aldım senden.
Abi benden niye alıyorsun lan?
Ne bileyim oğlum.
Abi kendinden alaydın keşke ya. Dur bir de onu bana yüklesene bir Semih. Bak içi doldu onun bak.
Nerede oğlum? Heh tamam dur. <laughs> Senden aldım sana vereceğim. Bu nasıl bir şey lan?
Ulan bir de veremezsem var ya. Vallahi beynine vuracağım bununla lan.
Abi dur. Yani alması çok zor bir şey.
Al, abi valla bak DayZ'de bunu çok sinir oluyorum ya. Böyle çıkmıyor falan. Semih hadi.
Aldın mı? Heh.
Ver ver abi, hadi bas çabuk.
Nasıl vereceğim sana?
Bir daha topçukla oyna bakayım.
Ne?
Hani mouse'un topçuğu var ya.
Tamam.
Oyna bakayım bir. Evet. Buldum de lütfen. Oluyor de.
Bulamadım daha dur.
Lan abi. Neyse ölmüyorum zaten ya. Yarım saattir kanamam var ama bak ekran biraz... Abi yok, ölüyorum Semih.
Ne?
Oğlum sen benden kan aldın ya.
Tamam.
Vallahi ekran karardı bak, ciddi söylüyorum. Siyah beyaz o görüyorum lan.
Abi ciddi misin?
Vallahi dur Semih, koş abi, seni bu şehri gezdirmeden ölemem, koş. Bir dakika, üst katta var lan, dur dur dur. Bunun bir üst katta var, Allah'ım lütfen. Blood bag bulduk, bandaj da bulalım lütfen ya. Semih yukarı çıkıyorsun değil mi abi? Ben yukarı çıkıyorum vallahi yani.
<laughs> Çıkıyorum abi, kanayan adamdan kanallık yalan.
Abi ya batırdın beni Semih, öldüm senin yüzünden. Abi bir dakika. Abi üst katta da bir şeyler oluyordu. Lütfen şu kutular olsun ya. Öldüm.
<laughs> Öldün mü?
Ben şuurum gitti Semih. Semih al abi, elimdeki şeyi al. Küreği al, beynime vur abi. Şuurum gitti çabuk.
Küreğini mi alacağım?
You are unconscious diyor. Hadi çabuk. Abi bilmiyorum nasıl ala... Şu an hareket ediyor muyum ben?
Hayır. Ya nasıl?
En üst kata çıktım mı?
Tamam, küreği aldım, ne yapacağım şimdi?
Beynime vur, beni öldür abi.
Ciddi misin?
Ulan, vurucu, ulan öldürmeye de amma niyetlisin he.
<laughs> Vurdum bir tane.
Şşş.
<laughs>
<laughs> Oğlum, şş.
Ha?
Oğlum şeyler gitti. Yemek şeyleri falan. Semih vurdun. Gerçekten vurdun, çok belli oluyor ya. Sen bir daha vur bakayım.
Dur bekle.
Ah, işte gerçek dost DayZ'de belli oluyor yani.
Bir tane daha vurdum.
Gerçekten bunu anlamış oldum. Bir daha vur.
Bataryamı da alayım.
Abi ölmedim mi hala ya? Şu şuurumdan kurtulmak istiyorum artık hadi.
Geber lan.
Ya abi keşke kanamam olmayaydı. Aha öldüm.
Kaydın lan burada. <laughs>
Vallahi beni arkadaşım öldürdü. Yani üzüldüm.
Neyse gavura gitmeden işte ise.
Üzüldüm. Neyse abi istersen burada sondan... Aa dur Semih.
Efendim.
ESC'ye basınca senin ne yaptığını görüyorum lan. Şş, sen bana ne yapıyorsun lan üstümde?
Niye?
Şş. Çek, çek lan ayağını üzerimden.
Tamam çektim. <laughs> Heh,
Şş, tamam. Neyse abi istersen burada bitirelim artık videoyu.
evet bitirelim. Seneyi gömerken de bir.
Evet.
<laughs>
Evet arkadaşlar. Gerçekten gerçek dost diye bir kavram artık benim için bitti. Gerçekten. Semih'le bir kendimizi ilk defa bulduk. Koca haritada birbirimizi bulduk. Yani Çernarus'taydım. Yani galiba Çernarus diye düşünüyorum. Hala Çernarus taraftarıyım. Ama olsun. Yani bir dahaki DayZ videomuzda yani siz abonelerimiz, izleyicilerimiz abone olmayı unutmayın bu arada izleyiciler. Görüşme dileğiyle sağlıcakla kalın.
Yani sağlıcakla kalın.